Medyadan sorumlu Başkan Yardımcısı Adem Taşkaya dikkat çeken bir iddia ortaya attı. O iddiaya göre Genel Başkan Yardımcısı Hasan Seymen, Siyasi İşler Başkanı Salim Ensarioğlu ve kurucu Selda Tandoğan Demirel'in de aralarında bulunduğu bazı isimler, Amerika Kongresi'nin fonladığı Denge ve Denetleme Ağı adlı kuruluşlarla bağlantılı. Ve bu kuruluş, sivil toplum kuruluşlarını örgütleyerek Türkiye'de siyasete müdahale etmeye çalışıyor. Bu kirli ilişki ağı bugün İyi Parti ve yönetim kadrolarında karşımıza çıkıyor. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in danışmanlarından tutun da partinin karar alma kademelerindeki kilit isimlerin yoluyla da kesişiyor. Adem Taşkaya'nın denge ve denetleme ağıyla bağlantılı olduğunu söylediği İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Hasan Seymen, yeni anayasa konusundaki açıklamalarıyla sosyal medyada gündem olmuştu. Kapatılan İ M C T V'deki bir konuşması da ortaya çıkan Seymen, Çerkeslerin Türkçe konuşmaya zorlandığını vurgulayarak ana dilde eğitim talep etti.
Biraz evvel gibi Sayın Cumhurbaşkanı şuna karar vermek durumunda.
Tepkilerin ardından videoyu YouTube'dan sildi ve bir açıklama yayınlayarak Türkiye'deki herkesin Türk olduğunu söyleyerek çark etti.
Siyasi çalışmalarını, partisine oy isterken yaptığı çalışmaları.
En çok merak edilense denge ve denetleme ağının nasıl bir yapı olduğu. Denge ve Denetleme Ağı, turuncu devrimlerin finansörü Ulusal Demokrasi Vakfı'nın desteklediği bir organizasyon. Bu vakıf bin dokuz yüz seksen üçte kırkıncı Amerika Başkanı Ronald Reagan talimatıyla kurulmuştu. Bu kuruluşların C I A ile de bağlantılı olduğu öne sürülüyor. Denge ve Denetleme Ağı kuruluş aşamasında başta Avrupa Birliği Komisyonu olmak üzere İngiltere, Almanya ve birçok diğer Avrupa ülkesinden proje yardımı adı altında her yıl milyonlarca lira destek aldı.
Than the United States of America.
Dönemin Amerika Başkan Yardımcısı Joe Biden iki bin on dörtte altıncı Atlantik Konseyi Enerji ve Ekonomi Zirvesi için geldiği İstanbul'da oda temsilcileriyle bir buçuk saat basına kapalı bir görüşme yapmıştı.
We've seen that borne out each time we stand together.
FETÖ'yü destekleyen sosyal medya paylaşımlarının ortaya çıkması üzerine İyi Parti'nin sosyal medya danışmanı Kerim Çoraklık gözaltına alınmıştı. Çoraklık'tan sonra İyi Parti saflarına katılan iki ilginç isim de çok tartışıldı. Amerika'da Google'daki dolgun maaşlı kariyerini bırakarak Türkiye'ye gelip İyi Parti'ye katılan Taylan Yıldız'ın bu transferin arkasındaki sebep hala bir muamma.